Karanlık yollardan geçtik, zehir gibi sular içtik. Bir yanımızda ölüm, bir yanımızda yar sevdik. Bir değil bin bir kere Sırat köprüsünden geçtik. Cehennem denen illetin ta göğsünü deldik geçtik. Bu yolda dönenler oldu, mum gibi sönenler oldu. Yar göğsüne baş komadan vurulup düşenler oldu.
Hazır mısın?
Hazırım vur.
Emin misin?
Evet.
Hop.
Oh. Kafam.
Lan Tracker.
Ne var lan? Ha.
Bize, bize bu silgi lazım.
Niye? Bu bizim namusumuz kardeş, canımızı al. Bu silgiyi alma.
Lazım.
Vermiyoruz. Gider misin? Ya hadi git git git.
Görüşürüz oğlum.
O, ya git hadi ya hadi ya.
Sizinle sonra görüşürüz.
Oh, ellerimi de yıkayayım şöyle. Ha. Ne oluyor? Ne oldu lan?
Sınıf silgimizi çalmışlar.
Bunun bedelini ödeyecekler kanka.
Üç, iki, bir, başla. Evet, kırmaya başlıyorlar. Sercan bayağı önde. Muhammed arkasından geliyor. Evet, Sercan çok hızlı kazıyor. Muhammed'in değişik bir taktiği var.
Hızlı kazıyorum.
Sercan çok hızlı kazıyor.
Ee.
Muhammed hemen arkasında. Kim kazanacak?
Al.
Sercan önde. Muhammed'in biraz daha hızlanması lazım. Sercan'ın son üç. Sercan bitiriyor. Sercan'ın son bir. E, Sercan kazandı.
Oh, evde güzel oldu ha. Böyle kapıları koyayım. Mükemmel oldu. Bu da arttı. At gitsin bunu ya. İşime yaramaz.
Beleş.
I only pray you'll never leave me behind.
Never leave me.
Because good music can be so hard to find.
So hard to find.
I'll take your hand and hold it closer to mine.
Yeah.
I thought love was there, but now you're changing my mind.
Yeah.
My heart's a stereo. It beats for you, so listen close.
Yeah.
Hear my thoughts in every note. Oh, oh.
Kara köpek seni.
Aha lan elmas.
Vay canına.
Şöyle koyayım da. Ee,
A few moments later.
e hadi.
A few moments later.
Lan hadi seni iki saattir seni mi bekleyeceğim?
Yeter lan yeter! Yeter!
üç, iki, bir, başla. Evet, savaş başladı. Sercan Muhammed mi?
Bence otuz bir.
Sercan Sercan kazandı.
Üf, moralim çok bozuk ya. İhtiyar ne haber lan?
Sen yine mi geldin lan kel?
Evet ya, moralim çok bozuk. Sihirbazlık gösterip elime yüzüme bulaştırdım.
Bozuk olmazsa zaten buraya gelmezsin.
Tabii burada ne işim olacak?
Neyse evlat, elma istiyor mu lan?
Yo, ne alaka?
Bak elimde var. Ama bu elma neşe veriyor, verecek sana.
Nereden uyduruyorsun oğlum bunu? Elinde elma mı var şu an? Nerede?
Evet, elimde elma var.
Hani lan? İki elinde de bir şey yok. Yeme oğlum beni.
Lan oğlum alsana elmayı.
Alsana.
Oğlum, dalga mı geçiyorsun ihtiyar?
Oğlum bak. Ben dalga geçiyorsam bununla dalga geçmiyorum.
Aa, ne yapıyorsun be?
Çık git lan bu dükkandan. Çık git bu dükkandan.
Elinde bir şey yok be. Çok yoruldum ya. Eve gideyim de bir dinleneyim bari. Baba ben geldim. Ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Televizyondan dizi izliyorum.
Ha, tamam.
Ee, senin film nasıldı?
Çok güzeldi.
Hmm. İsmi neydi ya?
İntikam peşinde.
Hmm. Ana karakterin ismi neydi ya?
İntik.
Dur.
Ne oldu?
Az bir daha desen şu filmin ismini.
İntikam peşinde.
Lan oğlum sen öyle sapıklık filmlere mi giriyorsun sen şimdi burada sabahtan akşama kadar tokatlayayım mı?
Ne oluyor baba? Baba ne oluyor? Baba ne oluyor baba?
üç, iki, bir, başla. Evet savaş başladı. Sercan. Oo, Muhammed çok sert vurdu. Muhammed yeniden vurdu. Sercan da vuruyor. Bakalım hangisi? Muhammed yine vurdu. Sercan çok çaresiz. Sercan dışarı gitti ve kazanan Muhammed.
Üf, nerede kaldı bu kız ya? Sabahtan beri bekliyorum, gelmiyor. Aa, geliyor. Hoş geldin kanka.
Geldim kanki.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Keşke gelirken yanıma da Buse'yi de alaydım.
Kanka saçmalıyorsun şu an. Buse'yi sadece yüz yetmiş altı senedir tanıyoruz.
Aa doğru.
Bu kim oğlum?
Yolda buldum. Çok iyi birine benziyor.
Hadi kanka başlayalım. Kanka ben yaptım çalışma masasını. Şimdi kazma yapıp madene gideceğim.
Ben gerizekalı ben de yapmıştım. Yap.
Yapmasaydın kardeş, <laughs> yapmasaydın. Kanka ben tarlayı topluyorum, çalıyorum köylülerin şeyini. Sen ne yapıyorsun?
Ben de golemi kesiyorum.
Kanka ev bitti mi?
Tüy.
Tamam. Hadi koy.
Bitti.
Kanka iyi kasıldık ya. İlk gün olmasına rağmen.
Evet.
Evet. E, akşam oldu kanka.
Doğru diyorsun.
Yemek yiyeceğim ben.
Benim de çıkmam lazım. Yarın okul var.
Hadi görüşürüz. Evet, hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Birer birer kayıp giderdi her bir sevilen. Yenisi gelmez eline geçmez hele ki.
üç, iki, bir, başla. Evet, kırmaya başladılar. Hepsi hayatta kalmada. Hangisi kazanacak? Zero'nun değişik bir taktiği var. Sercan olduğu yerde kırıyor. Çünkü o bu işlerde profesyonel ol- oldu artık. Evet, Zero. Zero bastırmaya devam ediyor. Hangisi kazanacak? Şu an eşit gidiyorlar gibi. Zero'nun son altı, Sercan'ın son... Sayamadım. Neyse. Zero'nun çok az kaldı. Zero'nun son üç, Sercan'ın son bir. Ve Sercan kazandı.